Merhaba, ben Mesut. Hazırsanız hikayemize başlayalım. Gaziantep'in güneydoğusunda Birecik Ovası'na uzanan yolun kenarındaki Pınarbaşı Köyü, yaz sıcağında sessizce kendi halinde yaşardı. Köyün imamı Osman Hoca, 48 yaşında sakin ve tecrübeli bir adamdı. 20 yıldır bu köyde görev yapıyordu. Her sabah ezanı okur, namazları kıldırır, hastalara dua eder, ölüleri yıkardı. Hayatı rutindi, tahmin edilebilirdi, güvenliydi. Köylüler ona güvenir, her sorun için kapısını çalardı. Çocuklar saygı gösterir, gençler danışır, yaşlılar onunla sohbet etmekten hoşlanırdı. Ağustos'un son haftasında sıcaklık 45 dereceyi bulmuştu. Havadaki nem nefes almayı zorlaştırıyordu. Köyün kuzeybatısındaki eski mezarlık sıcaktan çatlamış, toprakların arasında sessizce duruyordu. 150 yıllıktı. Taşları devrilmiş, bazı mezarlar açılmış, bakımsız kalmıştı. Köylüler oraya gitmekten çekinir, özellikle akşam karanlığında. O akşam Osman Hoca camiyi kapatırken Muhtar Ali Bey geldi. Normalde neşeli ve konuşkan olan muhtarın yüzü solgundu, elleri titriyordu. Kısaca eski mezarlıkta geceleri ışıklar görüldüğünü, sesler duyulduğunu, köylülerin korktuğunu, imamın gidip bakması gerektiğini söyledi. Osman Hoca kabul etti. Ertesi akşam Kur'an'ını, tesbihini ve meşalesini alıp gidecekti. İçinde korku yoktu. 20 yılda onlarca benzer olayı ya hayal, ya hayvan ya da doğa olayı olarak açıklamıştı. Bunun da öyle olacağını düşündü ama yanılıyordu. Ertesi akşam güneş batarken mezarlığa yürüdü. Sıcak hava dalgaları toprağın üstünde hala dans ediyordu. Ufukta kızıl bir parlaklık duruyordu. Paslanmış demir kapı yarı aralıktı. İçerisi karanlıktı, mezar taşları gölge gibi görünüyordu. İçeri girip ayak seslerinin toprakta yankılandığını duydu. Ezan vakti yaklaşmıştı ama okunmamıştı. Etrafı inceledi. Yıkılmış taşlar ve devrilmiş mermerlerin dışında tuhaf görünen bir şey yoktu. Mezarlığın ortasındaki eski türbeye kadar ilerledi. Kime ait olduğu bilinmeyen, çok eski olduğu söylenen bu yapının kapısı açıktı. İçerisi zifiri karanlıktı. Meşalesini yakıp içeri girdi. Ortada büyük bir mezar taşı üzerinde eski Arapça yazılar vardı. Duvarlarda da silik yazılar seçiliyordu. Fakat bir tuhaflık sesli, duvarlar nemliydi. Dışarısı kavurucuyken bu nem nereden geliyordu? Yaklaşıp dokundu. Eli ıslandı. Koku küf gibi değildi. Daha ağır ve tuhaf bir kokuydu. Duvar sadece nemli değil, sanki terliyordu. Yazıların bazıları silinmeye başlamıştı. Geri çekilip çıkmak istedi. Fakat kapı yavaşça kapandı. Rüzgar yoktu, kimse yoktu. Kapı kendiliğinden kapanmıştı. Koşup itti, kıpırdamadı. Omuzladı, açılmadı. Kilit yoktu ama kapı kilitli gibiydi.
İçeride hava ağırlaştı, nefes almak zorlaştı.
Meşalenin ışığı titredi, sonra söndü, zifiri karanlıkta kaldı. Sadece kendi nefesini duyuyor, kalbi hızla çarpıyordu. 20 yılda böylesini yaşamamıştı. O anda fısıltılar başladı. Anlaşılmaz kelimeler, duvarlarda kıpırdayan gölgeler. Işık yokken gölge nasıl olurdu? Osman Hoca Kur'an'ı çıkardı. Ellerini açtı. Fatiha, Ayetel Kürsi, İhlas, Felak, Nas ve bildiği ne varsa okumaya başladı. Sesi titriyordu ama sürdürdü. Birden kapı açıldı, dışarıdan ışık doldu. Koşarak çıktı, arkasına bakmadan mezarlıktan uzaklaştı. Köye döndüğünde ter içindeydi, elleri titriyordu. O gece gözlerini kapadıkça o karanlığı görüyor, fısıltıları işitiyordu. Uyuyamadı. Ertesi sabah yaşlıları topladı, türbenin kime ait olduğunu, ne zaman yapıldığını sordu. 90'lık Dede İsmail, 170 yıl öncesinden bir dervişin hikayesini hatırladı. İyi biri değilmiş, kara büyüyle uğraşır, insanlara zarar verilmiş, ölünce köylüler onu oraya gömmüş, üzerine türbe yapıp içini koruyucu ayetlerle donatmışlar. Ruhu hapsedilsin diye.
Yıllar geçtikçe yazılar solmuş, koruma zayıflamış, dervişin ruhu uyanıyormuş. Osman Hoca inanmak istemedi. Ölüler dirilir mi, ruhlar geri döner mi ona saçma geldi. Kapı kendiliğinden kapanmış, sesler duyulmuştu. Öğleden sonra ilçedeki müftüye gitti. Yaşlı ve bilgin Müftü Celal dikkatle dinledi. Bazı yerlerin eski enerjileri barındırabileceğini, kötü niyetli ölenlerin mezarlarında ruhani hareketlilik olabileceğini, cinlerin toplanabileceğini anlattı. Çözüm olarak türbenin temizlenmesini, yazıların yenilenmesini, koruyucu duaların okunmasını, tütsü yakılmasını önerdi. Tek başına gitmemesini, yardım almasını, en önemlisi de korkmamasını tembihledi. Çünkü korku cinleri güçlendirirdi. Köye dönen Osman Hoca, muhtarla köy hocası Ahmet Efendi ile ve iki cesur gençle anlaştı. Akşam namazından sonra Kur'anlar, tesbihler, meşaleler, tütsü ve gül suyuyla gideceklerdi. Güneş batarken mezarlığa vardılar. Kapı bu kez açık kaldı. İçeri meşalelerle girdiler. Mezar ortada, duvarlar nemli, o ağır koku hala vardı. Osman Hoca duaları okurken diğerleri duvarları yıkayıp gül suyuyla sildi.
Eski yazıları temizleyip yenilerini yazmaya giriştiler. Bir saat, 2 saat geçti. Her şey yolunda görünüyordu. Belki ilk geceki şeyler korkunun oyunuymuş diye düşündüler. Fakat hava aniden soğudu. Temmuz sıcağında nefesleri buhar olup meşaleler titremeye başladı. Işık azaldı, hava ağırlaştı, nefes almak zorlaştı.
Dervişin mezar taşının kımıldığını herkes gördü. Önce hafif, sonra daha belirgin. Sanki alttan biri itiyordu. Gençlerden biri kaçmak isteyince Osman Hoca tuttu. Korku göstermemeliydiler. Hep birlikte seslerini birleştirip duaları yükselttiler. Yankı türbeyi doldurdu, taş durdu. Bu kez duvarlardaki nem siyah bir sıvıya dönüp aşağı akmaya başladı. Kan mıydı, petrol müydü anlaşılmıyordu. Topraktan tırmalama sesleri geldi. Sanki biri yerin altından çıkmaya çalışıyordu. Yaşlı Ahmet Efendi bayılıp düşünce gençler onu dışarı taşıdı. İçeride üç kişi kaldı. Osman Hoca bitirmeleri gerektiğini biliyordu. Yarım bırakmak işi daha da kötüleştirirdi. Eller titreyerek koruyucu ayetleri ve esmayı yazmaya devam ettiler.
Tam bitirecekleri sırada bütün meşaleler söndü. Ay ışığı kapıdan sızıyor, mezarın üstünde belirsiz, insan biçimli bir karanlık şekil seçiliyordu. Gözleri kızıl parlıyordu. Ağzı açıldı ama ses çıkmadı. Yalnız o uğultulu fısıltı tekrar başladı. Osman Hoca ayağa kalktı. Korkusu vardı fakat öfke daha baskındı. Burası Allah'ın mekanıydı. Kimse burayı kirletemezdi. Kur'an'ı kaldırıp Ayet-el Kürsü'yü tane tane vurgulu okudu. Şekil insan dışı bir çığlık attı. Muhtar yere kapandı, genç kaçtı. Osman Hoca durmadı. İhlas, Felak ve Nas'ı ardı ardına okudu. Şekil bulanıklaşıp zayıfladı, formunu yitirdi. Son yazıları tamamlayıp son tütsüyü yakınca tamamen dağıldı. Türbe sakinleşti, hava normale döndü. Ay ışığı içeri doldu. Osman Hoca yere çöktü. Bitkindi ama huzur duymuştu. Ertesi gün köylüler türbeyi onardı. Kapısını sağlamlaştırıp kilitlediler. Kimse girmesin diye çevresine koruyucu dualarla işlenmiş taşlar dizdiler. Günler geçti. Artık ışık görülmüyor, ses duyulmuyordu. Her şey normale dönmüş gibiydi.
Yine de Osman Hoca değişmişti.
Daha sessiz, daha içine kapanıktı. Gözlerinde derin bir yorgunluk vardı. O gece ne gördüğünü tam anlatmadı. Yalnızca görünmeyen dünyanın ve cinlerin gerçekliğine, bazı kişilerin ve mekanların ölünce de huzur bulamadığına dair uyarılarda bulundu. Büyüyle lanetlerle oynamayın. Solemn warning. Allah'tan başka güce bağlanmayın dedi. Aradan 2 hafta geçti. Gündelik işlerine dönse de geceleri uyku tutmuyor, gözünü kapadıkça türbeyi, o şekli, o sesi görüp duyuyordu. Bir gece evinin penceresinden mezarlık tarafından kırmızımsı bir parıltı gördü.
Giyinip çıktı. Sokaklar boştu. Mezarlığa vardığında ışık sönmüştü. Türbe kapısı kilitliydi ama kilit zorlanmıştı. Sabah muhtar ve köylülerle kontrol edip daha sağlam bir kilit taktılar. Demir parmaklıkla çevirdiler. O gece ışık daha parlak göründü. Bu kez meşaleyle gitti. Türbenin çevresinde üç karanlık silüet parmaklıkların dışında hareketsiz duruyor, içeri bakıyordu. Yaklaşınca dönüp yüzsüz boşluklarıyla ona baktılar. Dualara başlayınca üstüne yürüdüler. O geri çekildi, koştu. Onlar sessizce peşinden geldi. Köy sınırında, cami yakınında durdular. Sanki görünmez bir duvara çarpmış gibiydiler. Osman Hoca camiye sığınıp sabaha kadar dua etti. Artık köy de farkındaydı. Gece ışıklar, gündüz tuhaf sesler, huzursuz hayvanlar, havlayan köpekler, tedirginlik büyüdü. Kadınlar erkenden kapanıyor, çocuklar dışarı çıkmak istemiyordu. Müftü Celal bu kez Mardinli ruhani meselelerde mahir, 80'li Koca Faruk ile geldi. Şeyh türbeyi uzaktan inceledi. Lanetin bizzat türbede değil, hayattayken cinlerle anlaşmış kötü dervişte olduğunu, koruma zayıflayınca bağlı cinlerin yeniden hareketlendiğini söyledi. Çözüm, türbeyi yıkmak, mezarı açıp kefeni yenileyerek cesedi başka mezarlığa taşımaktı. Cinler direnecekleri için hazırlıklı olmak gerekiyordu. Ertesi gün sabah namazından sonra 40 erkek türbeyi kuşattı. Şeyhin duaları eşliğinde duvarlar yıkılırken hava başta sakindi. İkinci saatte bulutlandı, rüzgar çıktı, sıcaklık düştü. Büyük taş kapak altındaki mezar açılınca kükürtü andıran koku ve buz gibi hava yükseldi. Kemikler dağınık, aralarına büyü torbaları, kemik parçaları, kumaş paketleri, eski tılsımlar gömülüydü.
O esnada gökyüzü öğlen vakti karanlık geceye döndü. Rüzgar fırtınaya, yağmur sağanağa çevrildi. Mezarlık gölgelerle doldu. Yüzlercesi mezar taşlarının ardından, ağaçların arasından, topraktan çıkar gibi belirdi. Köylüler kaçmak istedi, şeyh bağırıp durdurdu. "Kaçmayın, hep birlikte okuyun." Dualar fırtınaya karıştı. Gölgeler yaklaşsa da dua halkasının içine giremiyordu. Görünmez bir kalkan onları tutuyordu. Şeyh kemikleri yeni kefene sarıp dualarla hazırladı. Gölgeler çığlık attı, fırtına şiddetlendi, ağaçlar devrildi. Osman Hoca ve hocalar okumayı kesmedi. Tabuta konan kemikler mezarlığın güneşli köşesine taşındı. Saldıran gölgeler dua kalkanını aşamadı. Yeni mezar kazılıp defnedilince son dualar okundu ve aniden fırtına kesildi. Bulutlar dağıldı, gölgeler söndü, derin bir sessizlik indi. Eski türbe kalıntıları temizlenip yerine bahçe yapıldı, çiçekler dikildi.
Günler geçti, hiçbir tuhaflık kalmadı. Köylüler rahatladı, hayvanlar sakinleşti. Osman Hoca da uyuyabildi. Şeyh ayrılırken dünyadaki görünmeyen güçlerin iyileri ve kötülerinin varlığını, görevin iyiyi destekleyip kötüyü def etmek olduğunu hatırlattı.
Bir ay sonra Zeugma yakınlarında benzer bir olay için çağrıldılar. 100 yıllık bir evde büyücü bir kadının kalıntı enerjisi ve bağlı cinler vardı. Tecrübesi arttığı için bu kez 2 günde ev temizlendi. Cinler uzaklaştırıldı. Başarı duyuldukça Gaziantep'in farklı köylerinden çağrılar geldi. Kiminde gerçek ruhani sorunlar, kiminde korku ve psikoloji vardı. Osman Hoca her birini inceledi, ciddi olanlara müdahale etti. Diğerlerinde insanları sakinleştirip güven verdi. En zor yer Zeugma civarındaki antik bir harabeydi. Binlerce yıllık bir alan, putperestlik döneminden kalma bir tapınağın kalıntıları. Şeyh, böyle kesişim noktalarının yüzyıllarca enerji biriktirdiğini, cami inşa edilirse yerin bereketleneceğini söyledi. Köylülerle küçük bir mescit yapıldı. 3 ay süren inşaat boyunca dualar okundu. İlk namazda yerin ağır havası değişmiş, mekan temizlenmişti. Fakat başarılar Osman Hoca'yı da değiştirdi. Cin imamı diye anılmaya başladı. İnsanlar saygı duyuyor, biraz da çekiniyordu. Ailesi endişeliydi. Karısı neden bu kadar risk aldığını soruyor.
Normal görevlerine dönmesini istiyordu.
O ise içinde bunu bir vazife gibi hissediyor ama bedelini geceleri kabuslarla ödüyordu. Bir gece rüyasında türbedeki derviş gülümseyip "Beni mağlup ettin, peki diğerleri?" dedi. Uyandığında bunun bitmeyen bir mücadele olduğunu anladı. Şeyh, iyilik ve kötülük arasındaki savaşın kıyamete dek süreceğini, her kurtarılan canın ve temizlenen yerin bir kazanç olduğunu, yorulsa da vazgeçmemesi gerektiğini öğütledi. Dördüncü ayın sonunda Gaziantep merkezde eski bir konakta 2 aydır süren ağır bir vaka için çağrıldılar. Zalim bir beyin işkenceyle kirlettiği bu konakta eşyalar hareket ediyor, sesler yankılanıyor, aile bireyleri hastalanıyor. Özellikle küçük kız sayıklayıp bilmediği bir dille konuşuyordu. Birkaç hoca denemiş, başaramamıştı. Osman Hoca aileyi dinledi. Konağın geçmişi laneti açıklıyordu. Şeyhle birlikte bir hafta boyunca oda oda temizlediler. İlk günler eşyalar fırladı, kapılar çarptı, tehditkar sesler bağırdı. Pes etmediler. Üçüncü gün kız bayılıp hastaneye kaldırıldı.
Tıbben sorun yoktu ama Osman Hoca cinlerin hedef aldığını gördü. Başında saatlerce ayetler okudu. Kızın gözleri açıldığında yaşlı bir erkeğin sesiyle "Bırak onu, bu ev bizim," dedi Osman sakince. "Bu kız Allah'ın kulu, izin kalkınca gideceksin," diyerek okumaya devam etti.
2 saatin sonunda kız sakinleşip huzurlu uyudu. Ertesi gün komşularla birlikte konağın her köşesi temizlendi. En son bodrumda eski bir işkence odası ve gömülü insan kemikleri bulundu. Kefenlenip mezarlığa defnedildi, ruhlar huzura kavuştu. Konağın atmosferi değişti, aile sevince boğuldu. Bu başarıdan sonra ünü Şanlıurfa, Mardin, Kilis'e uzandı. Her yere gidemeyeceği için ciddi vakaları seçip diğerlerini yerel imamlara yönlendirdi. Bilgisini gençlere öğretti. Korkmamak, sabırla çalışmak, Allah'a güvenmek. Gençler kendi bölgelerinde benzer hizmetlere başladı, bir ağ oluştu. Fakat 6 ayda karısı ağır hasta oldu. Doktorlar çare bulamadı. Osman Hoca yıkıldı. 2 hafta sonra vefat edince köyde kalabalık cenaze kılındı.
O gün günlerce susup yalnızca baktı. Şeyh ölümün hakikat olduğunu, eşinin iyi yaşayıp huzurla gittiğini söyleyerek teselli etti. Zamanla acısı hafifledi. 7 ayda eşine döndüğünde daha olgun ve anlayışlıydı. Bir genç kadının yasını dinlerken sadece dua değil, paylaşılan acının da şifa olduğunu gördü. Ruhani temizlik, cin kovmaktan fazlasıydı, insana dokunmaktı. 8 ayda köye tam döndüğünde yeni evler, yeni insanlar görse de değişmeyen tek şeyin artık huzurlu olan eski mezarlık ve karısının güneşli köşedeki mezarı olduğunu hissetti. İlkbaharla tarla zamanı başlayınca köyün tek kuyusunda bulanıklık ve ağır koku çıktı. Su yüzeyinde yağ gibi karanlık desenler dolaşıyor, derinde gölgeler kıpırdanıyordu. Kuyu lanetlenmiş gibiydi. Yaşlıların anlattığına göre bir ardıç ağacının altında putperest dönemden kalma ritüeller yapılırmış. Köklerin altında eski bir şey uyuyor olabilirdi. Kuyuyu boşaltıp dibindeki yapışkan kara çamuru temizlediler. Genç Mehmet iplerle inip çürümüş bir bez torba, kemikler ve tuhaf objeler çıkardı.
Osman indi, duvarları gül suyuyla yıkadı. Kuyunun içinde dışarıdan duyulmayan fısıltılar, ağlamalar yankılandı. Taşların arasında eski Süryani yazılı bir kitabe buldular. Şeyh yazıyı "Burada karanlık uyur, uyandıranın sonu kötü olur" diye çözdü. Uyarı açıktı. Objeler yakılırken alevler yeşil, mavi, mor yanıp ağır dumanla insan silüetleri gösterdi. Ertesi sabah su berrak, koku kaybolmuştu. Fakat günler içinde hayvanlar hastalanıp öldü, insanlar halsizlenip ateşlendi. Görünmeyen bir ağırlık köyün üstüne çöktü. Şeyh, kuyunun altında putperest döneme ait bir mabette cinlerin hapsedilmiş olduğunu, kuyunun temizliğiyle kapının açıldığını söyledi.
Mabedi bulup yeniden mühürlemek şarttı. Eski tüneller aranıp kayalıkta gizli bir giriş bulundu. İçeriden soğuk hava vuruyordu. Osman, şeyh ve beş cesur adam meşaleler ve Kur'anlarla dar, nemli tünelden eğilerek geçip büyük bir mağaraya, sütunları yıkık taş bir mabede ulaştı. Duvarlarda lanet yazıları, ortada lekeli sunak vardı. Zemindeki ağır taş kapının zincir ve mühürleri gevşemişti.
Altından çığlıklar geliyordu. Kapıyı kaldırıp dik merdivenlerden zindana indiler. Hücreler, eski zincirler, kemikler ve onlarca karanlık cin gölgesi saldırıya geçti. Yüksek sesle ayetler okununca görünmez kalkan onları tuttu. Saatlerce süren mücadelede sesler kısıldı ama dualar kesilmedi. Gölgeler solup dağıldı. Geri dönmemeleri için taş kapı kapatılıp yeni zincir ve mühürlerle sağlamlandı. Koruyucu dualar yazıldı. Tünel girişi taşlarla kapatıldı. Köy birkaç hafta içinde iyileşti. Hastalar toparlandı. Hayvanlar canlandı, hava hafifledi. Osman Hoca çok yorulmuştu. Bir ay dinlenip sadece cami işlemi yaptı. Öğrendiklerini tartıp bedellerle kazanımları terazide tuttu. Kayıpları fazlaydı ama anlamı büyüktü. 11 ayda genç imamlar onu ziyaret edip korkmadınız mı diye sorduklarında korktum. Önemli olan korkuya rağmen yürümek dedi. Başarı nasıl geldi dediklerinde Allah'a tevekkül, sabır, pes etmemek diye cevapladı. Öğrencileri kendi bölgelerinde çalışmaya başladı. 12 ayda Zeugma'daki kazıda Ay tanrısı Sine'yi Ay Tapınağı'nın altında gizli bir oda bulundu.
Duvar resimleri ve ortada tuhaf işaretli siyah parlak bir taş, cursed artifact vardı. Osman taşın lanetli olduğunu, çıkarılmaması gerektiğini söyledi. Arkeologlar değerli bularak müzeye götürmek istedi. Çıkarır çıkarmaz kampı gecede kargaşa kapladı. Immediate consequence. Sabah yardıma çağrılınca taşın içinde 1000 yıllık güçlü bir cinin hapsolduğunu anladı. Taş yerine konmalıydı ama artık uyanmıştı. Şeyhle birlikte taşı odaya indirip saatlerce dualarla direnerek yerine yerleştirdiler. Yeni mühürler vurup kapıyı örttüler. Oda tehlikeli ve girilmez diye raporlandı. Yıllar aktı. 60'ına geldiğinde saçları bembeyaz, yüzü kırışık, elleri titrek ama gözleri hala ışıklıydı. 12 yıl içinde yüzlerce vakaya koşmuş, onlarca köyü temizlemiş, binlerce insana yardım etmiş, genç bir nesle bilgiyi emanet etmişti. Emekliye ayrıldığında zor vakalarda danışmanlıkla yön gösteriyor, artık sahayı öğrencilerine bırakıyordu.
En genç öğrencisi Yusuf zorlu bir meseleyle geldi. Osman yöntemleri anlattı ama eşlik etmedi. Yusuf tek başına gidip başardı. Böylece mirasın devam ettiğini gördü.
70'inde uykusunda sessizce vefat etti. Karısının yanına, o artık huzurlu mezarlığa defnedildi. Cenazesine yalnız köylüler değil, yardım ettiği her yerden insanlar geldi. Hüzünle birlikte minnet vardı. İyi yaşamış, karanlığa ışık taşımıştı. Mezar taşına Osman Hoca, karanlığa ışık taşıyan adam yazıldı.
Bu anlatı Pınarbaşı köyünde görev yapan bir imamın hayatından esinlenilmiştir. İsimler ve bazı ayrıntılar değiştirilmiş olsa da özüne sadıktır. Öğrettikleri açıktır. Görünmeyen dünya gerçektir. Cinler, ruhlar ve enerjiler vardır. Korku değil, doğru anlayış gerekir. Cesaret şarttır ama kör cesaret değil. Bilgiye dayalı metanettir. Sabır ve sebat olmadan ruhani meseleler çözülmez. Alçak gönüllülük başarıyı kirletmez, bilakis korur. Bilgi paylaşılmadıkça kaybolur. İnsanlık unutulmadıkça hem dua hem sevgi şifa getirir. Karanlık hep var olacak, ışık da öyle. Mesele hangi tarafta durduğumuzdur. Yeni videolarda ve hikayelerde görüşmek üzere, hoşça kalın.